Babatorikçiler merhaba. Sıradaki maçımız Pescara Genoa karşılaşması. Siz de tahmin edersiniz ki gerçekten zor bir karşılaşma. Gerçekten insanların illallah edeceği bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben. Özellikle maç sonuçlandıktan sonra pek mutlu insanın çıkacağını düşünmüyorum bu maçın ardından. Pescara'da, Genoa'da, Genoa'ya çok şaşırmamla beraber aslında Pescara'nın durumuna pek de şaşırdığımı söyleyemem. Zaten zayıf bir takımları var, zayıf bir kadroları var. Geçtiğimiz haftada yine kaybetmeyi başardılar Napoli karşısında. Şimdi bu iki takım mücadelesinde aralarında bir puan fark var. Artık ikisinin de deli gibi puana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Birinin bir çıkış bulmasının zamanı geldi. Genoa'ya dediğim gibi şaşırıyorum çünkü Genoa 2 senedir beni şaşırtıyor aldığı sonuçlarla, ligi bitirdiği konumla beraber yaptığı hamlelerle ilginç bir takım olma yolunda devam ediyor Genoa. Maç sonucu içinse bu taraf bahisinin yanlış olduğunu düşünüyorum ama yapacaklar için de bu tünelin çıkışında ışığı görecek tarafın ben Genoa olacağını düşünüyorum. Pescara için pek de umut yok. Siena Legisi artık Serie B'yi düşünmeye başlayabilirler. 15. haftada olsa da onlar için Serie B yolu gözüktü diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu maçtan uzak durmanız sizin için daha iyi olur ama illa oynayacağım diyorsanız Genoa'yı denemenizde fayda var.